Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Beyağaç'a geldik. Ay, şöyle göstereyim. Buralar çok güzel. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor durumlar arkadaşlar? Video biraz geç çekiyorum. Zamanım olmuyor. Biliyorsunuz malum yaz. <laughs> Daha doğrusu sonbahar girdik. Tabii ki zaman olmuyor arkadaşlar. Bundan sonra hep yine beraberiz. Mantar videolarımız ve doğa gezintilerimiz olacak arkadaşlar. Yazın pek fırsat olmuyor çünkü yazlıkla kışlık yiyecek falan hazırladım. Yani o yüzden düğünler falan derken fırsat olmuyor arkadaşlar. Yaz yoğun geçiyor gerçekten. Çok zor. Burası bir tarla sanırım. Tütün, beyaz tütünüyle ünlü arkadaşlar. Bakın. Yorucu bir yaz geçirdim doğrusu. Ay. Burasında çok taşlar var. Tütün yapıyorlar genelde. Bakın kalmıştır elbet. Ne diyorlar? Tarlanın taşlısı güzel olur. Gerçekten de öyle sanırım. Bakın bunlar tütün arkadaşlar. Kırmışlar, bitirmişler. Kalan böyle kalmış. Ay, böyle gidiyor arkadaşlar. Gerçekten organik şeyler bulmak günümüzde zor. Tarhana, Ege bölgesinde biliyorsunuz biz Anadolu'da yaşadığımız için tarhana bizim için vazgeçilmez. Tabii ki yaptım ondan da. Annemden öğrendiğim kadarıyla güzel de oldu. Size buraları gezdireyim. Yürüyüş yapmak. Arkadaşlar geziye devam. Bakın burası da küçük bir bahçe. Burada böyle yerler var. Tabii ki burada tütün yapıyorlar. Bakın güzelliğini.
Arkadaşlar ağaç nasıl güzelliğine. Bodrum gezimizde arkadaşlar çok fazla zeytin ağaçları var. Çoğunu da çekemedim. Aklına gelmiyor insanın. Kusura bakmayın. Şimdi çok harika bir şey. Arkadaşlar burası bu şekilde ve tarla. Yolları çok küçük ve dar arkadaşlar. Ve bozuk. Toprak yol. Yani böyle ne bileyim taşlı yol da olabilirdi. Taş çok. Bakın. Böyle devam ediyor. Yollar, yollar, yollar. Doğa gezilerine devam arkadaşlar. Önümüzde sonbahar ve sonbaharın içindeyiz ve Eylül, Ekim, Kasım gibi arkadaşlar mantar toplama işlerine başlarız. Tabii bulamıyoruz. Çok az buluyoruz ama biliyorsunuz onları da çekiyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar böyle bir alan. Doğada ilginç çiçekler var. İlginç dikenliler var. Burası da bir tarla arkadaşlar. Yarın da bahçeden bir çekim yapayım arkadaşlar size. Gözünüz gönlünüz açılsın. Çok güzel yerler arkadaşlar. Yarın annenin bahçesindeyiz arkadaşlar. Küçücük bir bahçe. Görüyorsunuz. Domatesler var. Bu küçücük bahçeden her şey çıkıyor bakın. Bak. Bak. Patlıcanlar.
Bakın biberler. Böyle küçücük bir yer var arkadaşlar. Her şey organik. Şurada bakın. Otlar biraz bürümüş. Ot ilacı falan yok. İlaçsız arkadaşlar bunlar. Görüyorsunuz. Domates mis gibi kokuyor. Yani hakiki köy domatesi. Pembesi. <clears throat> Bakın. Patlıcanlar böyle mor mor. Çiçek açıyor. Bakın domatesleri. Allah vermiş, vermiş. Bakın. Biberler arkadaşlar. Kırmızı kırmızı. Bakın. Görüyorsunuz. Domatesler kenarlarda. Böyle küçücük bir bahçe. Çiçek tarlası. Ağaçlarını. Bu kenara dikmişler biberleri. Şimdi bakın biberleri alıyoruz. Arkadaşlar. Renk biber yapabilirsiniz arkadaşlar. Kurutup. Şunlar pırasa arkadaşlar bu arada. Bakın. Biberler. Böyle gidiyoruz. Oh. Düğüne gelince bunları alalım. Cafer bak, süs biberi de var.
Gölgeye geldik. Güneş az önce. Rüzgar var bu arada. Çok rüzgarlı hava. Bakın böyle. Ay çiçeklerini görüyorsunuz. Polinden dikmişler. Üzümler nerede Cafer? Aa güzel. Siyah üzüm arkadaşlar. Bakın. Bakın görün. Şurada da var. Bıçak yok ki bende. Çekiversene. Çıkarıversene. Çıkarıversene. Kesiversene gel. Gel kes gel. Yere değmiş zaten o. İki tane var orada. O taraftan girecek. Hı. Bak.
Gördüm ben. Hangini diyor?
Ya onu bir de benden taraftan ver.
Ha.
Bakın arkadaşlar. Şöyle. Tabii böyle bağ makasıyla kesmek lazım bunları.
Tamam. Bizim makas da bıçak da.
Organik, ilaçsız arkadaşlar. Şuraya koyabilir miyiz? Yeterli bize. Hadi gel gidelim. Bir fasulyelere bakalım. Var mı başka? Bak burada da var Cafer.
Tamam gel be. Alo.
Bak bak. Sadece bak diyorum ya. Allah'ım ya.
Görüyorum ben.
Bir tane alalım. Yiyelim.
Ne üzümü diyorlar bunu? Ne üzümü? Kara katır mı? Buraya da arkadaşlar şey dikmişler. Fasulye. Bakın tazeleri var. Çok mini minnacık arkadaşlar. Çok harika. Görüyorsunuz. Fasulyeler. İyi pişirimlik toplayalım bakalım. Nasıl arkadaşlar? Organik şeyler her zaman bulmak zor. Ben bunları kurusunu da seviyorum. Yazdan kurutup da yapmayı da. Kapçuk gibi oluyor. Yaptınız mı hiç bilmiyorum. Bakın fasulyeleri kartlaşınca olmuyor tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mısır közleyeceğiz orada. Biraz alın buradan fasulye. Gelelim fasulyenin nimetlerine diye söz var. Birazcık toplayalım Caver buradan.
Bak be ya. Bak buraya nasıl güzel bak.
Mısır közlüyoruz arkadaşlar. Çayla mısır iyi gider değil mi? Türkan Hanım.
Aynen.
Seni çekmiyorum. <laughs> Sıkıntı yok.
Tamam.
İstiyorsan çekeriz.
Yok, gerek yok. Fotojenik değilimdir zaten.
<laughs> Çayımız oldu mu? Ha, közlemişsin de daha önce.
Bir tanesini közledim. Daha bir tane daha var. Yeter mi?
2, 3, 4 tane yap işte.
Hı hı.
Burası gibi yapmışlar. Onları da bahsettiler.
Aa, yok, onlar işten gelince belki ondan sonra yerler.
Ha? Versen ver.
Yolcu tarlasını geçiyor mu?
Ha bak. Ha bilmiyorum. Borunun ucu.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.